Şimdi efendim birbirine eş olarak kullanılan tabirler var. Mesela dinci ve dindar diyoruz. İşte siyasal İslamcı ve Müslüman diyoruz.
Vallahi bunları kullananların hepsi cahil. Bak ben sana söyleyeyim.
İslam, evet.
Hepsi cahil.
Ama koca koca profesörler, koca koca yazarlar.
Ha koç. Ya ya çok. Şimdi zorla söylettirme beni Saadettin Bey.
Eyvallah, eyvallah.
Tahsil cehaleti alır, eşeklik baki kalır kardeşim. Bunları böyle doğru doğru söyleyince de sert konuşuyor Tuğrul diyorlar. Ben sert falan konuşmuyorum. Kat'i konuşuyorum. Kıvırmıyorum. Bundan ibaret benim konuşmalarım. Sert falan değil. Kıvırmıyorum sadece. Yani bir adam profesör olmakla eşeklikten vazgeçmez. O iş başkadır, o iş başkadır. Profesörlük bir ilmi payedir.
Eyvallah.
Sadece ilim sahiplerinde bulunmaz. Ne profesör olmayan alimler, ne alim olmayan profesörler tanıdık. Onun için bunlar çok önemli değil. Şimdi, neden cahil dedim? Bir kere Türkçe'de ci eki bir şey satma ekidir.
Pazarlama, değil mi?
Hmm. Dinci din satmıyor ki. Dindar. Dindar da başka bir kelimedir. Ama ne yazık ki bugün dindar geçinenlerin pek çoğu dini dar. Dindar falan değil onlar. Dini dar. Kendi inancını yegane doğru inanç zannediyor. Mezhebini din zannediyor. İçtihadı Allah emri zannediyor. Ve kendinden başkasını beğenmiyor. Bugün ne yazık ki Türkiye'den bahsedelim, daraltalım çerçeveyi. Bir takım cemaatler var. İsimleri var bunların, biliniyor. Bunların müşterek bir yanlışlığını ben teşhis ediyorum. Ve temaşa ediyorum. Sadece kendileri doğru, başka herkes yanlış. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bu ne asr-ı saadette var, ne tabi'in döneminde var, ne tabi tabi'in döneminde var. O da doğru, o da doğru diyor. Bir Ramazan'ın ortasında çölden bir grup temsilcisi bir zat geliyor Medine'ye, Resulullah Efendimiz'e. Ramazan'ın günü konuşulurken, yani böyle on on beş gün olmuş Ramazan başlayalı. Ya Resulullah biz ayı demiş sizin gördüğünüz zaman görmedik, başka bir gün gördük. Öyle tuttuk, bir gün geç tuttuk veya bir gün erken tuttuk. Şimdi tam hatırlamıyorum şimdi. Efendimiz gayet mütebessimane. Olur demiş. Sizin gördüğünüz size, benim gördüğüm bana. Olur. Daha sonra Abdullah İbni Ömer Hazretleri, Abdullah İbni Abbas Hazretleri siyasi çekişmelerden illallah deyip de Medine'yi, Mekke'yi terk edip Taif'e gittiği zaman Şam'dan şey geliyor. Ramazan ilanı geliyor. O zaman Şam valisinin şeyinde iş. Ben itibar etmem diyor. Ben görmedim. Hesabım da tutmuyor onun söylediğine.
Ona uyanlar ona uyar, ben kendime uyarım. Bana uyan da bana uyar. O ayrı mesele. Abdullah İbni Abbas bunu yapan. Lalettayn adam değil yani. Dolayısıyla kendi doğrusunu Allah'ın doğrusu diye empoze etmeye kimsenin hakkı yoktur. Herkesin ağzında sakız. Bak yetmiş milyon Türk Müslümanından, ki ben o kadar olduğu kanaatinde değilim. Hem nüfusumuzun hem Müslüman sayısının. Anlayan anladı. Efendim. Sorarsan kaç mezhep var diye hepsi dört der. Sadece bugün dört tanesi hakimdir. Ama ama yüzlerce mezhep vardır diyen, hani hoca efendiler hazaratı hariç, hocalarımız, profesörlerimiz var.
Yaşıyor.
Tabii onlar, onlardan öğrendik zaten, Allah razı olsun. Ama ahali, ahaliden bahsediyorum ben. Ahali biliyor mu bunu? Bilmiyor. Papağan gibi ezberlemiş. Ne zaman ezberlemiş? Annesinin babasının gayretiyle işte Kur'an kursuna, mahalle imamına falan gönderildiği zaman çocukken. Büyümüş, anne baba da istikametini değiştirmiş. Kolej kazansın çocuğu olmuş. Sadece dünya hizmeti. İyi bir fakülte, iyi fakülte demek ne demek biliyor musun? İyi para kazandıran bir fakülte.
Evet.
Ya böyle şey olur mu Allah aşkına ya? İlim para kazanmak için mi yapılır? Üniversite meslek okuluna döndürüldü.
Meslek, evet.
Üniversite meslek okulu değildir. Üniversitede ilim yapılır. Bazı mesleklerin yapılması için bazı üniversitelerin okunması mecburidir hariç. Yani avukat, hakim, savcı bu ille hukuk okuyacak. Eczacı ille eczacılık okuyacak. Doktor ille tıp okuyacak. Ama her tıp okuyan doktor olmaz. Şart değil. Adam tıp okur, felsefeci olur. İnsan vücudunun yapısından, tıp ilminin bilmem nesinden efendim böyle tutturur bilmem ne olur. Yani ille doktor olur. İlle doktor olması şart değil.
Her ilahiyatçının imamlık yapmış.
Evet, yapması da şart değil. İlahiyat okur, dinini öğrenir. Din telakkisini öğrenir. Ama bizim şimdi bizim ahalimiz niçin İmam Hatip okullarına bu kadar çok çocuk gönderiyor ve niçin İmam Hatip okulları bu kadar çok ahali tarafından yaptırılıyor?
Dinini öğrensin diye çok.
Gayet tabii ya, hiç kimse imam olsun diye yapmıyor ya. Ama ötekiler demek lazım değil. Bizim içimizdeki adam edemediklerimiz. Adam edemediklerimiz. Bizim kabahatimiz. Ne diyorlar? Ha marangoz okulu, ha İmam Hatip okulu. Ha efendim ne o tekstil lisesi, ha İmam Hatip lisesi.
İkisi de meslek.
Meslek okulu. Hadi canım sen de. Ki bu hafif bir laftır yani. Daha başka söylemek lazım ama. Şimdi doğruları teşhis edemezsek tedavi edemeyiz. Ne dinci tabiri doğrudur, ne dini dar tabiri doğrudur, ne laik tabiri, laikçi. Bir de, bir de o da o da yanlış. Laikçi. Ne demek laikçi ya? Laik mi satıyor bu adam?
Bir kere laik bir rejimin ismidir. Kişinin sıfatı değildir. Açsınlar, Fransızca lügate baksınlar.
Laik.
Ne demektir? Bir rejimin ismidir. Anti-laik. Bir kere laiklikle Müslümanlık ne kadar bağdaşır? İlim adamları bunu tartışmalıdır. Siyasiler değil. Siyaset ve menfaat girdiği yerde hakikat ve ilim oradan gider. Onun için ilim adamları tartışmalıdır. Laik kavramı ile din kavramı nedir? Din dediğin zaman hak ve batıl ayrımı yapmadığımızda işte böyle hatalı neticeye varırız. Batıl dinlerde laisizm olur. İslam'da olmaz. İslam haktır.
Eyvallah efendim.
Bu hakkı kabul etmeyenler dini Hristiyanlıkta, Musevilikte, Budizm'de, Konfüçyüzm'de, Taoizm'de, aklınıza ne gelirse İslam hepsi dindir. Bu dinlerin hepsi bir taraftadır, laiklik bir taraftadır diye düşünenlerle anlaşmak mümkün değildir. Efendim işte diyalog yapalım, ilmi tartışma. Olmaz ya. Çünkü hak din ve batıl din birbirinden ayırmadığımız zaman bu münakaşayı yapamayız. Ne zaman ki İslam hak dindir, diğerleri batıldır dediler, o zaman ha, şimdi tartışalım.
Tartışma biter ama orada efendim.
Onu bilmem. Yani insanların icat ettiği bir takım düşünce ve o düşüncelerden doğan ritüelleri din zannedenlerle Allah ve Resulünün tebliğ buyurduğu, Allah'ın emredip Resulullah'ın tebliğ buyurduğu İslam'ı aynı teraziye koyanlarla ben hiçbir münakaşa yapmam. Sosyal olgu olarak sosyoloji ilmi, içtimaiyat açısından din olabilir. Teolojik açıdan din değildir. O zaman laikliğin tartışması biter.
Şimdi efendim devam edelim o kulvardan. Siz aynı zamanda bir hukukçusunuz. Hatta yani hukuk mezunusunuz. Biraz da o yönünüze soruyorum. Aslında bu dinci ya dindar ya da İslamcı, Müslüman ayrımı yapılırken söylemek istenen şu. İslam'ın sosyal, siyasal, ekonomik taleplerinden haberdar olan, bunu isteyen, bu talepleri de işte İslam'ın genel çerçevesi içerisinde ele alan, onları da hayata bir şekilde taşımak isteyenler, bunlar İslamcı ve dinci oluyor. Ama diğerleri bir şekilde bu taleplerinden vazgeçmiş, Yahut da vazgeçirilmiş ya da bu taleplerin farkında değil. İşte sadece
Evden camiye, camiden eve. İstedikleri o zaten.
öyle buyurmuşsunuz.
Yani köydeki teyzem başını kapatabilir. Onun bir şeysi yok. Tarlada çalışıyor.
İşte
Ama üniversite okuyup sosyal hayata başı kapalı giremez. Neden giremez? E ben gireceğim çünkü.
o zaman o zaman tanımı baştan yapmak gerekir efendim.
Mesele bundan ibaret. Ben.
Yani hani Müslümanı bir genel bir yeniden tanımlamak gerekir galiba. Yani
Şimdi, şimdi tabii bakın siyaset girdiği zaman dediğim gibi siyaset ve menfaat aynı şeydir. Oradan hakikat gider.
eyvallah efendim.
Ne yaparsak yapalım. İstediğimiz kadar konuşalım, havanda su döveriz. Bu bir menfaatten ibarettir. Bitti. Şimdiye kadar ben yiyordum, hala ben yemeye devam edeceğim. Şimdiden sen benim karşıma alternatif olarak çıktın. Sen git camine kardeşim. Fabrika benim olsun. Bunlar Müseyleme'nin artıklarıdır. Resulullah Efendimiz'e peygamberlik iddiasında bulunup mektup yazan herif var ya, şu ibadetleri paylaşalım, namazlar senin olsun, zekatlar benim olsun diyen herif var ya, heh, bu laf da beni çok güldürüyor aslında yani. Çok, çok, çok tipik çünkü.
Zekatı istiyor değil mi?
İşte bugünkü kavga odur.
Aynen. Zekat benim olsun diyor değil mi?
Nam evet, o zekat benim olsun diyor.
<laughs> Oruç demiyor mesela.
Tabii, hayır, zekat benim olsun. Namaz senin olsun, o zekat benim. Bugünkü mesele de aynıdır. Siz camiye gidin, namazınızı kılın. Bak ben para kazanırsam camiyi tamir de ettiririm ha. Boyatırım, yenisini de yaptırırım. Merak etmeyin. Ama siz sadece camiye gidin.
Hakikaten tipik yani.
Mektebe, koleje benim çocuğum gitsin. Jipe benim kızım binsin. Mini şortla binebilir. Ama senin kızın başörtülü olarak jip kullanamaz. Benim sahama tecavüz ediyorsun. Senin sahan camiden ibaret. O kadar. Bir de tarla. Bir de amelelik tezgah başında.
Bir de evimizde temizlik falan olsa.
Onları yapabilirsin. Sen, o, senin yerin o kadar. Bitti. Bunu bana bir emekli büyükelçi söyledi kardeşim. Ben dedi Nişantaşı'nda oturuyorum. E güzel hocam, tamam iyi. Sayın Büyükelçi. Dedi bakıyorum dedi Teşvikiye Camii'nin önünden geçerken bazen namazda alıyor. İşte odacılar, kapıcılar onlar gidiyor. Benim ne işim var onların arasında dedi. Ebu Cehil tükendi zannetmeyin. Bu lafı bana bin dokuz yüz yetmiş ikide söyledi. Konya'ya giderken. Otobüste.
Mekke müşriklerin dediğinin aynısı.
Aynısı. Kölelere ayrı mescit yap, bize ayrı mescit yap, geliriz dediler.
Sufaha diyordu değil mi? Etrafındakiler şey e, sefiller.
Evet. Evet. Hiç bitmez. Bak Hazreti Mevlana da Resulullah Efendimizin hiç şüphe yok varislerinden biridir. Ona da aynı sözü söylediler. Ya sen bu kadar akıllı başlı adamsın, Sultan Süleyman'ın oğlusun, zaten kendin de alimsin. Etrafında bir sürü hezele güruhu var. Ne bu ya? Dediklerinde onların anlayamayacağı kadar ince bir cevap verdi. Onlar adam olsaydı ben onlara derviş olurdum.
<laughs>
Dolayısıyla münakaşa bundan ibarettir. Ne siyasi İslam'dır ne şudur. Hayır, menfaat meselesidir. Ha Müslümanlar şimdiye kadar ezilmişlerdi. Şimdi yavaş yavaş başlarını kaldırıyorlar. Ezmezsen arkadaş, ben, benim de çocuğum cipe binecek. Ben de yazlığa gideceğim. Ha, görgü noksanı olup para sahibi olanlar da ötekilerin ağzına sakız oluyorlar. Onu da yapmayacağız. Sosyal hayatın içinde doğru dürüst yaşayacağız. Uyumda doğrusu noksanımız var Müslüman ahali olarak. Bunu da kabul etmemiz lazım.